Olaylar bazen haftalar içerisinde gerçekleşebiliyor ve bunların en sarsıcı olabilecek olaylar bazen haftalar içerisinde gerçekleşebiliyor ve bunların en sarsıcı olanları da Türkiye'nin etrafında gerçekleşiyor. Türkiye'nin etrafına baktığımızda Rusya-Ukrayna savaşı bütün hızıyla devam ediyor. Çeşitli kerelerde barışın yapılmasıyla ilgili gündemler oluşuyor ama oluşmasına rağmen bir türlü mesafe alınamıyor. Yine geçtiğimiz günlerde son derece maalesef yıpratıcı, can alıcı saldırılar karşılıklı olarak gerçekleştirildi. İnsanlığın en büyük utancı sayılabilecek Netanyahu hükümetinin o katil şebekesi tarafından Gazze soykırımıyla ilgili maalesef bu katliamlar devam ediyor. Yine bu gündem içerisinde doğumuzda İran'la ilgili gelişmeler için bütün dünya nefesini tutmuş durumda ve bununla ilgili bir müzakerede sonuç alınacak mı yoksa herhangi bir şekilde bir maalesef yeni bir saldırı mı ortaya çıkacak diye bu gündemler etrafımızda gerçekleşiyor ve çok yakınımızda gerçekleşiyor. Bütün bunun içerisinde Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği, dünya diplomasi süreçlerinde ortaya koyduğu irade ve bu çerçevede ortaya çıkan tabloda Türkiye'nin, Cumhurbaşkanımızın merkezi rolü bir kere daha bütün bu şoklar karşısında, bütün bu meydan okumalar karşısında Türkiye'nin dayanıklılığını, gücünü, tüm bu sarsıntılar karşısında yola devam etme iradesini bir kere daha gösteriyor. Zaten bu çerçevede bu seneki Davos toplantısı bir bakıma Davos toplantısında yapılan konuşmalarda Kanada Başbakanı'nın biliyorsunuz konuşması çok gündem oldu. Bütün benzer konuşmalar aslında herhangi bir şekilde uyumdan bahsetmedi. Yeni bir döneme geçileceğinden, bir geçişten bahsetti herkes. Tabii bu geçişin ne olacağı ve nasıl olacağı, nasıl gerçekleşeceği konusunda herkesin kafasında çok büyük şüpheler, çok büyük karışıklıklar var. Ama herkesin ortak olarak ifade ettiği konu küresel düzenin artık eski manada tanımlanamayacağı, hatta küresel düzenin restorasyonunun da artık mümkün olmadığı, o sürecin de geçildiği, yepyeni adımlar atılması gerektiğine dair pek çok söz işitildi. Tabii bunlar mevcut liberal düzenin, neoliberal düzenin muhalifleri tarafından ya da küresel güneyi temsil eden siyasetçiler, devlet başkanları, entelektüeller tarafından çok sık zikredilen şeylerdir. Ama ilk defa küresel düzenin savunusunu yapan elitler tarafından bu gündeme getirildi ve bu şekilde aslında bilinen çifte standartlarına, ikiyüzlülüklerine dikkat çekilirken küresel düzenin artık bunun restore edilmez bir aşamaya geldiği görüldü. Tabii burada bunu berraklaştıran şey, billurlaştıran şey herkesin kafasında özellikle Batı'dan Rusya-Ukrayna savaşı söz konusu olduğu zaman yapılan hatırlatmalar, referans verilen ilkeler, dikkat edilmesi gereken kurallar bol miktarda zikredilirken, zikredilen bu kuralların, referans verilen bu ilkelerin Gazze soykırımı olduğu zaman unutulması ve terk edilmesi şeklindeki çifte standart, hatta çifte standardın ötesinde ikiyüzlülük bütün dünyanın dikkatini çekmeye başlamıştı. Gazze ile ilgili olarak liberal düzenin elitlerinin ortaya koyduğu, işleticilerinin ortaya koyduğu ikiyüzlülük aslında bir bakıma düzenin iflas etmesinin de sembolü oldu. Tabii bu çerçevede Birleşmiş Milletler'in işlevsizleşmesinden bahsediliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk defa dünya beşten büyüktür dediğinde çok iyi hatırlıyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanımız bu sözü ilk zikrettiğinde büyük bir sessizlik olmuştu. Biraz <laughs> şaşkınlıkla, biraz çekinceyle, biraz tedirginlikle karşılanmıştı o zaman genel kuruldaki ilk konuşması. Daha sonraki yıllarda Sayın Cumhurbaşkanımızın dünya beşten büyüktür sözünün aslında küresel düzenin ikiyüzlülüklerine karşı büyük bir dikkat çekme, ilkeleri hatırlatma ve bu ikiyüzlülüğe tahammül etmeme konusunda bir meydan okuma olduğu net bir şekilde görüldü. Bugün gelinen noktada ise hemen hemen bütün mekanizmaların çalışamaz hale geldiği bir noktada aslında bir bakıma düne kadar neoliberal düzenin savunusunu yapanların konuşmalarının özeti dünya beşten büyüktür sözüne katıldıklarını, buna onay verdiklerini, aynı fikirde olduklarını beyan eden bir durum ortaya çıkardı. Ama tüm bunun içerisinde tabii en önemli konu geliyor, kilitleniyor, dünyanın içinde bulunduğu halde güvenlik meselelerinin nasıl olacağıyla ilgili olarak öne çıkıyor. Yani NATO bundan sonra nasıl devam edecek? Atlantik ilişkilerde Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasındaki ilişkiler nasıl yürüyecek? Avrupa Güvenlik Mekanizması kurulabilecek mi, kurulamayacak mı derken yine tüm bu tartışmaların merkezinde Türkiye var ve tüm bu tartışmaların merkezinde Cumhurbaşkanımızın tüm bu süreçlerde nasıl bir diplomasi ortaya koyacağı var. Tabii güvenliğin başka bir boyutu da önümüzdeki dönemlerde yine bu Davos'ta yoğun bir şekilde tartışıldı. Yapay zekanın ortaya çıkmasıyla kitlelerin işsiz kalması, robotik hayatın güçlenmesiyle gerçek insan hayatının giderek daha zora girmesi karşısında karşılaşacak siyasal sorunlar, sosyal sorunlar herkesin gündeminde oluyor. Bugün o yüzden Avrupa güvenliğinden bahsedilirken sadece Orta Doğu değil, Avrupa güvenliği başta olmak üzere küresel güvenlikten bahsedilirken gördüğünüz gibi ne zaman masa kurulmak istense Cumhurbaşkanımızın fikrine ihtiyaç duyuluyor. Türkiye'nin burada nasıl bir işlev üreteceği konusunda tartışmalar devam ediyor.
Bunun en somut örneği görüldüğü gibi Suriye konusunda ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımızın yıllara dayanan, bizim kendi aramızda stratejik sabır olarak adlandırdığımız Cumhurbaşkanımızın bu tavrı, aslında hatırlayınız burada çok uzun tartışmalar yapılmıştı. Ölümden kaçan kardeşlerimize kucak açılması ile ilgili. Hatta son seçimlerde Cumhurbaşkanımızın karşısındaki aday ölümden kaçarak bize sığınanları geri göndermekle, yani o ölüm makinalarına teslim etmekle bezenmiş bir kampanya yapmıştı. Ama seçimin zor günleriydi ve hatta bazıları Cumhurbaşkanımızın bu konuya girmemesi gerektiğini, oyların çok kritik olduğunu söylerken bile Cumhurbaşkanımız o zaman hayır dedi. Biz bu ölümden kaçanlara kucak açtık. Bu kardeşlerimizi hiçbir şekilde onlara teslim edemeyiz diyerekten net bir şekilde tavrını koydu. O günden bugüne tabii çok şey değişti. Diktatörlük rejimi gitti. Suriye devrimi gerçekleşti ve burada da Türkiye yine tüm dünyanın kara propagandasına karşı ilkeli bir şekilde Suriye halkının iradesini temsil eden bir politika çizgisi tutturdu. Orada Cumhurbaşkanımızın tek Suriye'ye yaptığı vurgu, Suriye'yi bütün Suriyelilerin beraber yönetmesi gerektiğine dair vurgu, bugün küresel mutabakatın omurgasını teşkil etmektedir. Gelinen noktada da Suriye'nin kendi içindeki terör unsurlarından arınması, bir yandan DAEŞ'a dönük terörle mücadelenin kesintisiz sürmesi, DAEŞ'le olan mücadelenin kesintisiz sürmesi konusunun altı çizilirken aynı zamanda Suriye'nin kuzeyini, doğusunu işgal etmiş olan terör örgütünden arınma, Suriye'nin birliğini savunma konusunda atılan adımlar her zaman için Cumhurbaşkanımızın çizdiği vizyonun teyidi anlamına gelen Suriye'nin iyiliğine dönük, Suriye'nin birliğine, bütünlüğüne dönük bir sonuç ürettiğini tekrar tekrar teyit eden gelişmeler ortaya çıkmasını sağladı. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Devlet Bahçeli'ye çok büyük haksızlıklar, maalesef tamamen reddettiğimiz, kınadığımız çirkin sözler söylenmesiyle karşı karşıya kaldık. Bunları kınadığımızı ve tümüyle reddettiğimizi defalarca ifade ettik. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Devlet Bahçeli'nin terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge konusundaki ısrarının aslında zamanlaması bakımından da hem de bölgedeki barışın tesisi bakımından da ne kadar önemli olduğu tüm bu gelişmelerle birlikte bir kere daha görüldü. Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge birbirinden ayrılamaz, iç içe girmiş, hiçbir şekilde biri diğerinden bağımsız olarak tanımlanamaz. İç içe iki kavramdır. Bu çerçevede bakıldığında Suriye'de, Irak'taki terör yapılarının tasfiyesi Türkiye'nin terörsüz bölge hedefiyle son derece uyumludur. Tabii ta baştan beri biz PKK terör örgütünün Suriye, Irak, İran'daki silahlı güçlerinin tasfiyesi, Avrupa'daki illegal yapılarının tasfiyesi, propaganda merkezlerinin ve mali yapısının tasfiyesi konusunda bütünsel ve kapsamlı bir tanımlama ortaya koyduk. Çünkü terörün bütün unsurları, şubeleri, uzantıları ve işlevleriyle birlikte ortadan kalkması gerekir. Suriye'de ise bu konudaki ısrar bir takım güçlerin de kışkırtmasıyla birlikte bir işgalcilik olarak ortaya çıktığı zaman burada Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi tek Suriye, tek ordu ilkesi çerçevesinde Türkiye ilkeli bir tavır ortaya koydu. Ama bu tavır ortaya koyuldu her zaman. Denildi ki Suriye'yi bütün Suriyeliler beraber yönetsin. Türkmen, Arap, Kürt, Sünni, Şii, Alevi, Dürzi, Nusayri, Hristiyan hepsi bu iradenin birer parçası olsunlar diye bu vurgu her zaman yapıldı. Dolayısıyla Suriye Suriyelilerindir. Suriye Suriyeliler tarafından yönetilmelidir. Hiçbir terör örgütünün vesayeti ya da dış gücün vesayeti söz konusu olmamalıdır. Siyaseti izlendi en baştan beri Türkiye tarafından. Bütün bu çerçevede gelinen noktada tabii şunu da hatırlatmak gerekir. Esad'ın henüz katliamlara başlamadığı zamanlarda Cumhurbaşkanımızın onunla görüştüğü Arap devrimlerinin oluşturduğu dalga karşısında Suriye'de reformlar yapması gerektiğini söylediği zamanlarda en çok bahsettiği konulardan bir tanesi Suriye Kürtlerine Cumhurbaşkanımız vatandaşlık vermesi gerektiğini söylüyordu Esad'ın ve Esad'a bunu sürekli olarak telkin ediyordu. O zaman Türkiye'de iç siyasette böyle bir gündem yoktu. Ama şimdi bu konuda yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Suriye'de Suriye Kürtlerin haklarını güvence altına alan, aynı şekilde Türkmenlerin de diğer unsurlarında yönetime katılmasını temin edecek şekilde bir siyaset ve bir anayasal süreç izlenmesi gerektiği konusundaki tutumumuzu net bir şekilde ifade ediyoruz. O kararnamenin yayınlanması 100 yıldır neredeyse vatandaşlık hakkı bile olmayan Suriyeli Kürt kardeşlerimizin bu haklarına kavuşmasının sevindirici olduğunu söyledik. Karşı olduğumuz şeyin de terör olduğunu söyledik. Ama çıktı buna birileri sırf terör örgütünden yana tutum almak için Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Devlet Bahçeli'ye HTŞ'yi destekledikleri için böyle bir tavır ortaya koydukları şeklinde bir iftira attılar. Şimdi bugün itibariyle orada HTŞ diye bir şey yok. Suriye yönetimi Birleşmiş Milletler'den dünyanın bütün platformlarında meşru kabul edilen bir yönetim. Birleşmiş Milletler'de davet ediliyor. Dünyanın bütün devletleri tarafından Suriye'nin meşru yönetimi ve meşru cumhurbaşkanı olarak kabul edilip bu şekilde muhatap alınıyor. Dolayısıyla burada verilen desteğin HTŞ ile vesaireyle ilgisi yok. Meşruiyete, siyasal meşruiyete ve meşru yönetime verilen bir destek. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet Bahçeli'ye iftira atarak HTŞ'yi destekledikleri şeklinde böyle davranıyorlar şeklinde konuşanların sanki destekledikleri örgüt Kanarya Sevenler Derneği. Başka bir terör örgütünü desteklemek için böylesine bir iftira kampanyası yürütüyorlar. Halbuki burada söz konusu olan nasıl ki DAEŞ Arapların temsilcisi değilse oradaki terör örgütü PKK ve bağlantılı olan terör örgütleri de Kürtlerin temsilcisi değil. Burada bütün Kürtlere, oradaki Türkmenlere, Araplara ve bütün unsurlara sahip çıkan tek Suriye ilkesi bu açıdan önemlidir. Şimdi bütün bu çerçeve içerisinde çıkmış artık 10 Mart mutabakatı, 18 Mart mutabakatı, bütün bu süreçlerin artık taşlanması anlamına gelecek yeni bir mutabakat sağlanmış orada. Tabii ki çatışmanın olmaması, işlerin masada halledilmesi her zaman tercih edilmesi gereken, kan dökülmemesi her zaman tercih edilmesi gereken bir yoldur. Türkiye bunu desteklediği halde, Sayın Cumhurbaşkanımız buna en güçlü desteği verdiği halde CHP Genel Başkanı Özgür Özel çıkmış, diyor ki Türkiye ve Cumhurbaşkanımızla ilgili olarak Türkiye burada çatışmanın tarafı olmamalı, burada barıştan yana olmalı. Yani gerçekten Esad kaçarken Esad'la görüşülmeli diyen zihniyet bugün Suriye'deki iç barıştan, Suriye'nin bütünlüğünden yana olan Cumhurbaşkanımızın iradesini sanki çatışmadan yanaymış gibi gösterip son derece mantıksız, son derece içeriksiz, zamansal olarak da anakronik bir biçimde Türkiye çatışmadan yana olmamalı, barıştan yana olmalı gibisinden hiçbir zemini olmayan bir kampanya yürütüyor. Burada tabii enteresan olan şu, CHP yönetiminin, CHP Genel Başkanı'nın dünyanın meşru kabul ettiği ve dünyanın meşruiyet zeminlerinde devlet başkanı olarak kabul edilen ve meşru hükümet kabul edilen Suriye hükümetine örgüt muamelesi yapıyor. Ama Suriye'nin kuzeyini ve doğusunu işgal etmiş olan, şu anda o işgal kalktı gerçi, terör örgütüne de devlet muamelesi yapıyor. Yani resmi hükümete örgüt muamelesi yapan, terör örgütüne ise devlet muamelesi yapan bir CHP zihniyetiyle karşı karşıyayız. Burada bir kere daha görüldü ki daha sınırımızın 30 kilometre ötesini, 40 kilometre ötesini, 50 kilometre ötesini göremeyen, ne olduğunu anlayamayan, Türkiye'nin burada nasıl bir güvenlik politikası ve nasıl bir dış politika izlemesi gerektiğini anlayamayan, kavrayamayan bir CHP yönetimiyle karşı karşıyayız. Tabii tüm bu tablo içerisinde oradaki çatışma ortamı sebebiyle, oradaki gerginlikler sebebiyle gerçekten Türkiye'nin büyük bir hassasiyetle ilgilendiği insani bir kriz ortaya çıktı. Orada Kürt kardeşlerimizin ve diğer kardeşlerimizin karşı karşıya kaldığı insani kriz karşısında Türkiye, Şam yönetimiyle birlikte koordinasyon içerisinde insani yardımları en hızlı şekilde ulaştırdı. İlk aşamada 11 tır yardım gitti. Arkadan bu yardımlar kesintisiz olarak devam edecek. Orada ne Suriye'deki Kürt kardeşlerimizi, ne Arap kardeşlerimizi, ne Türkmen kardeşlerimizi herhangi bir insani krizin ortasında bırakmayız. Cumhurbaşkanımızın talimatı nettir. Ne olursa olsun bu kardeşlerimizin yanında olacağız. Ve burada da şunun görülmesi gerekir ki bütün bunlar yapılırken Şam yönetiminin ilk olarak hemen iki tane insani koridor açıp oradaki Kürt mahallelerine yardım gönderilmesi için bu tutuma imza atmasını biz son derece doğru bir tutum olarak karşıladık. Ve o andan itibaren de Türkiye'nin yardımları oraya akmalı. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Belli çevreler yine Suriye'nin birliği, bütünlüğü değil de işgalci terör aktivitelerine destek veren belli çevreler oraya yeterince insani yardım gitmiyor diyorlar ya da insani yardımlar engelleniyor diyorlar. Halbuki insani yardımın yolu belli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Suriye Devleti arasındaki mutabakat çerçevesinde açılmış koridorlardan bu mutabakat çerçevesinde işbirliği içerisinde, koordinasyon içerisinde bu yardımlar götürülüyor. İlla bu koridorların dışına çıkarak Suriye Devleti'ni bypass edip doğrudan oradaki bir takım örgüt odaklarıyla muhatap olmak için yardımları başka yoldan götürmeye çalışmak, amacın yardım olmadığını, başka bir siyasi ya da sahada başka türlü bir siyasi aktivitenin ortaya koyulmaya çalışıldığını gösteriyor. Yardım etmek isteyen için yol bellidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilgili makamları oradadır. Bu yardımlar açılan insani koridorlardan Türkiye ile Suriye arasındaki mutabakat çerçevesinde rahatlıkla götürülebilir. Başka yolların denenmesi başka bir takım amaçlar doğrultusunda bunun yapıldığının göstergesidir. Önemli olan bu yardımların, insani yardımların doğru bir şekilde ulaştırılmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bununla ilgili kararlaştırılmış mekanizmaları da çalışmaktadır. Ama sonuç ne olursa olsun, kim ne derse desin, oradaki kardeşlerimizi hiçbir şekilde yalnız bırakmayacağız. Şu aşamada gelinen noktada inşallah Suriye'deki memnuniyet, bu mutabakat durumu memnuniyet vericidir. Sahada çatışmanın olmaması, işlerin masada görülecek olması her zaman kazanım olarak adlandırılmalıdır. Kazanım Suriye'deki Arapların kazanımı olmalı, Türklerin kazanımı olmalı, Kürtlerin kazanımı olmalı. Herhangi bir terör örgütünün kazanımını şu etnik grubun ya da bu mezhep grubunun kazanımı gibi sunmak büyük bir yalan anlamına gelir.
Yine Gazze'de İsrail'in ateşkesi ihlal etmesini, çocuklar dahil olmak üzere onlarca kişiyi öldürtmesini buradan bir kere daha lanetliyoruz. Bütün uluslararası toplum gelinen noktada Gazze'deki ateşkese destek veriyor. Bu ateşkesi ihlal eden tek unsur şu anda Netanyahu hükümetidir. O sebeple uluslararası toplumun uluslararası mutabakatla gerçekleşmiş bu ateşkesi koruma konusunda daha net bir inisiyatif alması gerekir. Bundan sonra ateşkesin kalıcı olması kadar bu insani yardımların yeterli düzeyde ve kesintisiz olarak Gazze'ye girmesi de son derece önemli olacaktır. Tabii bütün dünya doğumuzda İran'la ilgili olarak gelişmeleri takip ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da İran Cumhurbaşkanı Sayın Pezeşkiyan'la olan görüşmesi dahil yoğun bir diplomasi trafiği yürüttüğünü, ABD Başkanı Trump'la bu konuyu görüştüğünü herkes biliyor. Burada İran'a yapılacak bir dış müdahalenin çok daha kötü sonuçlar doğuracağını bir kere daha ifade ediyoruz. Etrafımızda yeterince çatışma var, bölgemizde ve dünyada yeterince çatışma var. Dış müdahalelerle, askeri saldırılarla herhangi bir şekilde bir ülkenin liderlerinin hedef alınması, hükümetlerin hedef alınması, kurumların hedef alınması çok daha büyük facialara yol açacaktır. Bu sorunların müzakere yoluyla çözülmesi mümkündür. Burada Cumhurbaşkanımızın her türlü bu sorunların çözülmesi konusundaki arabuluculuk iradesi dimdik ayaktadır. Türkiye güvenilir bir arabulucu olarak, güvenilir bir barış yapıcısı olarak tüm bunlar için doğru bir zemin, doğru bir adrestir. Bu çerçevede inşallah daha sıkıntılı sonuçların ortaya çıkmayacağı bir takım sonuçlara ulaşmak mümkün olur. 6 Şubat günü bütün Osmaniye Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Sayın Devlet Bahçeli'yi bekliyor. Anma programında 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde inşallah buraya şeref verecekler. Bu vesileyle buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza hürmetlerimizi arz ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, hemşerimiz, biz Adanalı sayıyoruz, sizler Osmaniyeli sayıyorsunuz ama önemli olan Çukurovalı, hepsi beraber. Sayın Devlet Bahçeli'ye de buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Arkadaşlar sağ olun.